Selam arkadaşlar, merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Eskişehir'den çıktık yola, Bilecik'e doğru geldik. Şu an Bilecik'in içine giriyoruz arkadaşlar. Eskişehir Bilecik arası bir saat on beş dakika otomobille gidilebiliyor. Şu an zeminlerde kar var, hava biraz soğuk ve Covid salgını var biliyorsunuz piyasada. Hemen hemen her taraf kapalı. Daha doğrusu şehir merkezinde oturup da bir yerde çay içeceğiniz, yemek yiyeceğiniz bir yer yok. Şu an şehrin tam merkezi bir yerindeyiz. Burası hükümet konağının tam karşısındaki bina. Bu bina çok eskiden cezaeviymiş. Bayağı ünlü tutuklular kalmış. Şu anda müze olarak e, kullanılıyor. Bahçesinde bir hayli eski tarihi malzemeler var. Tam karşısında Atatürk İlkokulu var. Yani Bilecik'in merkezi böyle bir yer arkadaşlar. Bu binayı iyi restore etmişler. Ben de cezaevi olduğunu öğrenince bir hayli şaşırmıştım. Dört katlı bir bina, taş bina, Osmanlı döneminden kalma. Tam karşısında şu görünen yer arkadaşlar hükümet konağı, yani valilik binası. Burası da tören alanı, bayramların falan kutlandığı alan muhtemelen. Evet, yan tarafında, hemen yan tarafında adliye bir sarayı var. Tabii saraylardan bir saray, hükümet sarayı, adliye sarayı, saray üstüne saray. Bakın şurada bir saray. Türklerin saray e, düşkünlüğünü anlamak tabii ki zor. Burada az aşağı indiğimizde bir meydan var. Hep böyle yaşlı amcaların oturup güneşlendiği bir yer. Burada tam Bilecik'in merkezi yerlerinden bir yer. Ortada bir çeşme yapmışlar. Biraz daha yürüdüğünüzde arkadaşlar ileriye doğru küçük bir meydan daha var. Bu meydanda da e, her banka bir yaşlı amca oturmuş güneşleniyor. E, yanında büyükçe bir merkezi bir cami var. Yani çok eski bir cami bu da. bin üç yüzlü yıllardan kalma arkadaşlar. Şimdi o camiye doğru adım adım yaklaşıyorum. Ne olduğunu tam olarak öğrenmek için. Bakacağım, üzerinde bir şey paşa yazıyor ama uzaktan öyle gibi görünüyor. Ne paşa camisi ise, evet, tarihi bir cami. Yeni restore edilmiş. Bahçesi e, yeni yapılmış. O bahçenin alt katı komple şadırvan olarak e, dizayn edilmiş. Caminin içine girmeyi düşünmüyorum şu anda. Buradan göstereyim. Şerif Paşa Camii bin üç yüz on beş yılında yapılmış arkadaşlar. Osmanlı kitabesi de üzerinde. Tabi hicri e, tarih bu. Miladi değil. Bu da şehrin tam girişindeki ana meydandaki, meydan demeyeyim de ana yoldaki arkadaşlar Bir anıt üzerinde Arapça harflerle Allah lafzı yazıyor. Çift taraflı olarak gelen giden bununla karşılaşıyor. Tabi Bilecik'in e, tam şehir gören yerde tepede Polis Akademisi binası var. Bu binanın yakınlarında sağında solunda birçok okullar e, kümelenmiş durumda. E, biz de oğlumuzun e, mülakat kayıtları e, için buraya gelmiştik. Bir vesileyle burada biraz işimizi hallettikten sonra şehri küçük bir tur attık ve döndük. Biliyorsunuz Bilecik Osmanlı'nın kuruluşunun yapıldığı şehir. Bir zamanlar Eskişehir'de küçük bir vilayet olarak e, il, il olan Bilecik'e bağlıymış. Bilecik asıl daha büyükmüş. Tabi Eskişehir zamanla e, Bilecik'i geçip büyük şehir olmuş. Bilecik'in içinde Şeyh Edebali'nin de türbesi ve onun takım e, ziyaret yerleri var ama biz daha önce oraya gezdiğimiz için şu an oraya gitme, gitmedik. E, küçük bir gezi olmuş oldu, yarım günlük. Herkese mutlu günler.